Koronavirüsten korunmak isteyen vatandaşlar bağışıklık sistemlerini güçlendirmek için gıda takviyelerine yöneliyor. E-ticaret siteleri üzerinden gıda takviyesi ürünleri satan bir şirketin kurucu ortaklarından Murat Karakol, pandemi sürecinde gıda takviyelerine ilginin %500 oranında arttığını dile getirdi. Pandemi sürecine göre yaptıkları satışlarda büyük ölçüde artış yaşandığını ifade eden Karakol, C vitamini, D vitamini, beta glukan, sambucus, karamürver ekstresi, çörek otu ürünlerine vatandaşların yoğun ilgi gösterdiğini belirtti.
Gıda takviyelerine ilgi tabii ki de arttı ama öncelikle gıda takviyelerinden önce iyi uyumalıyız, iyi beslenmeliyiz, stresten uzak durmalıyız. Yapabilirsek günde 30 dakika bir yürüyüş, hatta yapabiliyorsak fitness salonunda ya da herhangi bir spor aktivitesine katılmalıyız. Onun haricinde ise zaten sosyal mesafe, hijyen, temizlik, bunlar maske, bunlar bu işin olmazsa olmazı. Ama uzmanların da dediği gibi C vitamini, D vitamini ve çinko, bu üç ürün bağışıklık sistemimizin güçlenmesine yardımcı oluyor. Biz de bunları müşterilerimize yönlendirmeye çalışıyoruz. Pandemi sürecinden sonra özellikle C vitamini, D vitamini genel olarak bahsediyorum. Beta-glukanlar, sambucus, karamürver ekstrası, çörek otu yağı ve bunun gibi birçok vitamine, multivitaminlere ilgi arttı. Özellikle gıda takviyelerinden C vitamini, D vitamini grubuna ve beta-glukan grubuna pandemi öncesine göre ilgi en az %500 artmış durumda. İnsanlarımızın ilgisi çok büyük tabii ki bu ürünlere ama biz kesinlikle bir uzman tavsiyesi, hekim tavsiyesi almadan kullanmalarını önermiyoruz. Çünkü farklı bilinmedik bir şeyi tetikleyebilir. Bu yüzden bir uzmandan danışıp kullanmaları daha sağlıklı olur.